Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlarım. Güzel bir model hazırladım sizlere. Şimdi tığ işi modelimin yapılışını anlatacağım inşallah sizlere arkadaşlar. Yapacağımız bu modeli örgü işlerinde kullanabiliriz. Yani bu çeyizlik yelek olur, günlük yelek olur, bebek kıyafeti olur. Oralarda rahatlıkla kullanabileceğimiz güzel, hoş bir model. Özellikle ince tarz iplerle yapılırsa çok daha güzel duruyor. Angora tarzı olabilir. Bebek örgülerinin ince olanlarından olabilir. Mesela ben şimdi modelimi bebe yünüyle, güzel ince bir bebe yünüyle sizlere anlatacağım. Ama masamın üstündeki bu modelimi angora bir iple hazırlamıştım. Angora iple daha şık durdu, ne yalan söyleyeyim. Hoş bir model. Burası arka yüzü modelimizin, burası ön yüzü. Yapım aşamalarını şimdi size anlatacağım inşallah. Altta bir zincir çektikten sonra bir sıra trabzanlarla lastik yapıp üzerine modelimi kuracağım. Modelimi şöyle kenara alayım ve ipimin ucunu hemen şuradan çekip başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma yeni görüp abone olmayan dostlarımızı da emeğe saygı adına kanalıma abone olmaları için davet ediyorum. Hepinize şimdiden Allah razı olsun diyorum dostlarım. Elimde 3 numara tığım, orta kalında bir bebe yünüm var. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde biraz bir miktar zincir çekerek başlıyorum. Çok sıkı çekmeyeceğim zincirimi. Üzerine modelimi rahat kurmak için zincirimi çekip döneyim. Bu kadar zincir benim için yeterli. Şimdi buradan dönüş yaparak hemen tığımı doladım. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin içine girerek bir trabzan yaptım. Bu alt kısma, modelimizin alt sırasına bir sıra trabzanlarla lastik yapacağız. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Modelimiz 6 ilmek ve katlarından olacak. Yani zincirimizi çekerken modelimizi yapacağımız işe göre zincirimizi ona göre çekelim. 6 zincir ve katlarından olacak şeyimiz. Az önce ilmek dedim. Şiş örgüsüne gitti kafam. 6 zincir ve katlarıyla kurabileceğimiz şekilde başlangıcını ayarlayıp ona göre modelimizin hazırlığını yapın. Ben şimdi bu şekilde her bir zincirimin içine bir kere batıyorum. İki seferde çıkararak trabzanlarımı yaparak ilerleyeceğim.
Şimdi ben bu şekilde trabzanlarımı hazırladım. Burası benim modelimi kuracağım kısım. Ama ben buraya şöyle modelimin üstünde göstereyim. Modelimizi kurarken şu iki yanlarına trabzanlar koymamız gerekiyor. Yani yelek yapacaksanız yelek, işte bilmiyorum, yapacağınız örgülerde mutlaka ki şu kenarlarda da trabzanlarınız oluşacak. Ben bu kenarlar içinde zaten kenarında bir yelek yaparsanız bir tarafında işte kenar bantı, düğme bantı olacak. Onun sayısını siz ayarlayacaksınız ama en bitim kenarda da 4 tane şu şekilde trabzan yapmam gerekiyor. Bakın 1, 2, 3, 4. Bunun için de ayrıyeten 4 trabzan. Modelinizi kurduktan sonra 4 trabzan da o şekilde ilave edeceksiniz. 1, 2, 3, 4 trabzanımı da onun için ilave ettim ve şu şekilde bunların üzerine ben şimdi modelimi kuracağım inşallah. Hemen ilk sırası için modelimizin 1, 2, 3, pardon takıldı tığım. Bir zincir, 2, 3 zincirimi çektim, döndüm. Tığımı doluyorum. Dibine değil bir yandakine batarak bir trabzan yaptım. Zincirimi de trabzandan saydım. 2 trabzan oldu burası. Bu üçüncü, bu dördüncü. Şöyle bakalım. Ben mesela bakın bu kenarda 2, 4, 6 trabzan yapmışım. Bunu bir yelek kenarı olarak düşünebiliriz. Hemen şimdi şu alt sıradaki trabzanlarımızı yapacağız. Şurada bakın aralıklı aralıklı 4, 4, 4, 4 diye trabzanlarımız var. Onları yapacağız. Kenar bantı için 4 trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1, 2 zincir atlayıp üçüncüye batıyorum. 1, yanına 2, yanına 3 ve yanına dördüncü trabzanımı da yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 1, 2 göz atlayıp diğerine trabzanlarımı yapıyorum. Yan yana 4 trabzan 2 zincir olarak bu şekilde alt sırasını yapacağız modelimizin. Bakın baştan beri 4 4 4 gidiyoruz. Aralarda da 2 zincir var. 2 zinciri de atlıyoruz. Bu şekilde sıramın sonuna kadar gideceğim. Bakın 4 trabzanla başladım. Bütün üst kısımlara hep 4 trabzan, aralarında 2 zincir yaparak sıramın sonuna kadar bu şekilde geldim. Şimdi buradan dönüş yapalım. Modelimizin ikinci sırası için. Yani şu fıstıklı kısımlarını yapacağız şimdi.
Bir zincir çektim. 2 3 zincire tamamladım burayı. Tığımı doluyorum, dibine değil bir yandakine batarak buraya 4 tane trabzanımı yapıyorum. Buraya fıstık yapmıyoruz. Bu bizim kenar trabzanımız. Şimdi 2 zincir çekip tığımı doluyorum. Gene hemen buradaki trabzanın tepesi, 4 trabzanın tepesine öncelikle 4 tane trabzanımı yapacağım. Her birinin tepesine trabzanlarımızı yapıyoruz. 4 trabzanımızı bitirdikten sonra tığımı doluyorum. Buraya dikkat edersek gerisi zaten kolay. Tığımı doladım. Şu gerideki boşluğa dönüyorum ve buraya bakın uzatarak fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. 1 oldu. Gerdirmeyelim ama burayı. 2, 3, 4. İpinizin kalınlık ve inceliğine göre angora bir iple yapacaksanız 5-6 yapabilirsiniz. Ama bu ipteki dolgu sayım 4 bana yeterli. Bakın kapattım, sıkıştırdım. Bir de zincir çekip burayı bitirdim. Geliyorum buradaki dörtlü trabzanların tepesine. Aynı şekilde buraya da önce 4 trabzanımızı yapıyoruz. 3, 4 trabzanımı yaptım. Sonra tığımı doluyorum. Geriye dönüp bu boşluğun içine batıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 defa doldurup kapatıp sıkıştırıyoruz. Bir tane de zincir çekip doluyorum tığımı, diğer gruba geçiyorum. Eliniz alıştığı zaman o kadar rahat yapabileceksiniz ki gerçekten çok güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. Eğer ki sipariş işler yapıyorsanız modeli kesinlikle değerlendirin isterim arkadaşlar. Bakın bir iki tane yaptıktan sonra eliniz çok daha rahat yapacaktır. Hiç zorlanırım ben bunu yapamam diye hiç düşünmeyin. Yeter ki başlayın ve eliniz rahatça alışacaktır. Bakın kapatıyorum, sıkıştırıyorum, bir zincir çekiyorum. Bakın ne kadar güzel oldu. Aynı şekilde buradakileri de yapacağım. Evet bakın ben bunları tamamladım. Son grup olan şu kenardaki 4 trabzanımızı da normal trabzan olarak yapıp artık sıramı sonlandıracağım. Zaten modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bir sırada trabzanlarını yapıyoruz. İkinci sırada da fıstıklarını yaparak tamamlıyoruz. Aynen görüldüğü gibi. Şimdi buradan hemen 1, 2, 3 zincirle dönüp kenar 4 trabzanımızı yapalım.
Sonra hemen araya 2 zincir, tığımı doluyorum. Burada dikkat edelim. Burada alttaki 4 trabzanın üstüne gelecek şekilde 4 trabzanımızı yapacağız. Burada zincir var mesela aralarda, onlar sizin kafanızı karıştırmasın. Bakın şöyle sayabilirsiniz. 1, 2, 3, şu 4. trabzanın tepesine trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Altta 4 trabzan var. Üzerine de 4 trabzan kuracağız. Burada zincirleri hani kafanızı karıştırıp da mesela şöyle baktığımız zaman aralarda zincirler var. Onları sizin yanıltmasın. Ona dikkat edelim. 2 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Hemen batıyorum. Bakın trabzanım var burada. Hemen onun tepesine. Yok, ben de zincirin tepesine batmışım. Hemen şuradaki trabzanın tepesine batıyorum. Bu sıra önemli. Burada bir dikkat edersek fıstık sırası daha kolay. Aynen bakın bu şekilde ilerleyeceğim. 2 zincir, tığımı doluyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde sıramı sonlandıracağım. Evet, arkadan trabzanlarımı tamamladım. Kenarını yaptım. Hatta döndüm. Ön yüzündeyim. Ön yüzdeki kenarı da yaptım. Şimdi burada gene fıstıklarımızı yapacağız. Kenar trabzanlarımızı yaptıktan sonra iki zincirimizi çekip öncelikle bu tepedeki tepesine batıp 4 trabzanımızı yapıyoruz. 3 4 4 trabzanı yaptıktan sonra tığımı dolayıp geriye dönüp bu boşluğa batıyorum ve 1 2 3 4. Yaptığımız bu uzun fıstık dolgularını gerdirmeden yapmaya dikkat edelim. Uzun olması gerekiyor ve gergin olmaması gerekiyor. Kapatıp sıkıştırıyorum. Bir zincir çekip hemen diğer gruba geçiyorum. Bakın. 1 2 3 4. Tığımı doluyorum, batıyorum, uzatıp 1 2 3 4 defa uzatıyorum fıstıklarımı ve kapatıyorum. Sıkıştır, bir zincir. Yapacağımız şey budur. Aynen sıramın sonuna gideceğim. Dönüşte tekrar böyle trabzanlarımı yapıp döneceğim. Evet, modelimin ikincisini de tamamladım. Arkadan da bir sıra daha trabzanlarını yaptım. Yani hemen buradan tekrar fıstıklı kısmını yapmaya hazırladım modelimi. Devam edecek olsaydım şimdi burada fıstıklarını yapacaktım. Çok güzel değil mi sizce de arkadaşlar? Ön yüzü ve arka yüzü. Çok bir fark yok ama arkası önü diye ayırt edebiliriz gene de. Bakın angora ipimle bu şekilde durmuştu.
Orta kalın bir bebe yünüyle de bu şekilde durdu. Her iki renkle de güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Yapacak arkadaşlar için anlatmaya çalıştım. Emeğe saygı adına dediğim gibi kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle selametle kalın. Hoşça kalın dostlarım.